Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Merhaba. Tavuklarım yem yiyor. Ben de şu toprağı karıştıracağım. Bu toprağa bağ fidesi dikeceğim arkadaşlar. Bağları <coughs> bahçeye diktim aşağıya. Burada köklendiler. Onları şimdi sökeceğim oradan. Poşetlere tüpleyeceğim. Bunlar adama laf da söyletmiyor, konuşturmuyorlar. Bu toprağın içine biraz gübre kattım. Bağ dikeceğim arkadaşlar bunun için. Bağ tüpleyeceğim. Bağ'a ihtiyacı olan arkadaşlar İstanbul'da iyi geziyorduk ya. Burada da bu işler bizi bekliyor. Artık bundan sonra bağ, bahçe budama, ilaçlama, dikme, o işlerle uğraşacağım.
Gübreyle toprak birbirine karışsın diye harmanlıyorum. Poşetleyeceğim bunları. Çok güzel bağlarım var, üzümlerim var. İsteyen arkadaşlara veririz. Gerekirse kendim götürür dikerim. Gerekirse kendilerine buradan veririm. Satarız yani, daha doğrusu ben satıyorum bir cüzi bir miktar karşılığında. Ucuz yani, pek öyle pahalı değil. Nevşehir parmak üzümümüz var. Nevşehir siyahı var. Antep karası var. Biz kızıl üzüm derik de kızıl üzüm var. Var yani 5-6 çeşit üzümümüz var. Şu anda hazır bahçede, hemen sökülüp dikilebilir. Bu saatten sonra hemen dikilir. İsteyenlere veririz. Hemen söker dikeriz. Tüplemeden. Tüplemeden bahçeden söker dikeriz. Sen de amma çene yaptın ya. Kafamızı şişirdin be. Biraz sus da motorun soğusun. Arkadaşlar bahar geldi, işler açıldı. Bağlarımız ilaçlanacak, budanacak. Gübre koymuştum güzden. Kar yağmadan önce güvercin gübresi koydum bol bol. Başka gübre kullanmam ben. Tavuk gübresi, güvercin gübresi, koyun gübresi, onları kullanırım bahçeme. Ağaçlarıma, meyvelerime, zepselerime. Zirai gübre kullanmam.
Tamam mı? Tavuklarım yayılıyor bahçede. Bunların günü az kaldı. Bunları tel örgüye kapatacağım da. Birkaç gün daha dursunlar da. Bunlar biraz daha geçsin de. Artık tel örgüye kapatacağız bunları.
Kedilerim de geliyor.
Yoksa bahçemi şuradan atar ya şuraya çıkayım.
Kolay gelsin.
Dede yanında. Biraz.
Kolay gelsin Efo dayı.
Sağ ol. Biraz. Yeter abi. Yeter, ben attım. Durumlar böyle.
Gel kedilerini de göstereyim.
Bahar geldi. Bundan sonra çalışılacak. Bugün
Gel.
sus ya, sus ya.
Nasıl bağırıyor?
Amma da çene varmış sende ya. Kime çektin ne bileyim.
Kedilerini de çağır çek bak. Tavuklara kızıyorum. Yem yiyor diye. Gel.
Tavukları kıskanıyor mu? Ne oluyor ya?
Vallahi onlara kızıyorum.
Nasıl bağırışıyorlar?
Bunlar yem yiyince kızıyor.
Bunlar
Aman bak hele şuna.
İran tavuğuymuş arkadaşlar. İran tavuğu mu, culuğu mu vallahi ben de bilmiyorum.
Kazıymış, kazıymış.
İran gazı. Balcı'da bir
Onlara şura atayım dur. Ah.
akrabamız var, dünürümüz var. Kutlusi'ye onlar vermişler iki tane. Daha önce iki tane verdilerdi. Biri öldü. Sonra sağ olsunlar yerine bir tane daha verdiler. Bilmiyorum vallahi neye yarıyor. Buzluyor mu, yumurtası iner mi, inmez mi? Şimdilik öyle duruyor bakalım. Tavukların içinde yaşıyorlar. Biraz çeneleri düşük de çok bağırıyorlar. Kafa ağrıtıyorlar.
Bu toprak böyle karıştıracağım. Gübre koydum içine. Asma dikeceğim. Hem toprak havalansın, güneş görsün. Şöyle karıştırayım. Leyla, şurayı çizseydi şunun içine katardık şurayı bir gel de.
Ben uğraş.
Arkadaşlar, durumlar böyle.
Bugün cuma gideceğim ben uğraş. Namaz kılacağım.
Bundan sonra Efo dayınız gayrı çalışır. İşler açıldı.
Şuraya de namaz kılacağım. Namazımı kılacağım.
Bağıydı, bahçeydi. Ekimi, dikimi, ilaçlaması, otu, çöpü. Bundan sonra böyle. Kar yağana kadar bitmez gayrı bizim iş. Sevgili arkadaşlar.
Bunlar çok şey ya, içine katılır mı?
Katılır katılır getir. Buradan tüm sevdiklerime selam olsun. Sevenlerime selam olsun. Beni izleyen, takip eden, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar abone olsun. İzlemeyenler izlesin. Benim videolarımdan bilgi öğrenirsiniz. Güzel şeyler yaparım ben. Bağ bahçe işleri benden sorulur. Sevgili arkadaşlar, bunu böyle karıştırayım da havalansın hem de gübreler birbirine karışsın.
Ay nasıl çene yapıyor bunlar ya.
Onu bir şeye doldur gel de dök şurada karayım katayım içine, bir şey olmaz.
Ne doldum? El arabasını boşalt ona doldurayım.
O el arabasında şey var, toprak var.
Bu ayran getiremem ama. Elim ağrıyor.
Tamam git o zaman ver bırak.
Üşürüyor şöyle değil mi?
Bırak git.
Ya şuralarda sürekli şey gibi.
Emek vermezsen yemek olmaz. Emek vereceksin, çalışacaksın. Yiyeceksin arkadaşlar. Bu bağ bahçe şöyle kendi başına olmuyor. Dilleyeceksin, çapalayacaksın, ilaçlayacaksın, sulayacaksın. <laughs> İşler çok. Yapılacak işler çok. Ördekler de susmuyor ki.
Nereye dökeyim?
Dök şu oraya içine, şu arka tarafa. Hep tavuk gübresi. Karışır gider içine.
Çöplerden de faydalanıyor.
Sevgili arkadaşlarım, yazın benim bura çok güzel olur. İlerleyen videolarda da çekerim size. Burada salıncacımız var, tahterevellimiz var. Bu alan park alanı. Torunlarım, çocuklarım, misafirlerimizin çocukları. Yazın benim misafirim çok olur. Siz de buyurun gelin. Kapım açık gelene, kadir kıymet bilene. Yavan yaşık yeriz içeriz. Elimizden geldik kadar, elimizde olanlarla. Misafirperverim ben, sizi misafir ederim.
Bağımızda üzümlerimiz çıkar o zaman. Salatalıklarımız, domateslerimiz, biberlerimiz çıkar. Yeriz, içeriz arkadaşlar. Buyurun gelin. Benim misafirim yazın çok olur. Ailemizin bir kısmı Adana'da, büyük bir bölümü. Hanımın akrabaları var. İstanbul'da kız kardeşlerim var. Oğlum var. Eşim, dostum, beni sayanlar, sevenler gelirler, gelsinler. Yeriz, içeriz. Çayımızı demleriz, semaverimizi yakarız. Elimizde olanları yer içeriz arkadaşlar. Yazın benim bura curcunalı olur. Eş, dost, akraba, sevenlerim gelir.
Şu kömür külünü de mi koyacağım? İbrahim. Bunları.
Tamam. Evet. He. Sevgili arkadaşlarım, bizde çöp olayı olmaz. Ben buraya taşınalı 25-26 yıl oldu. Kesin bilmiyorum da herhalde 25-26 yıl oldu. 26 yıldır çöp bidonuna bir tane çöp atmış değilim. Atmam. Kağıt kibrit olayını tandırımızda, ocağımızda yakarız. Plastik olayını toparlarım, çuvallarım. Çuval çuval yaparım, toplarım. Hurdacılara satarım. Geri kalan kabukmuş, soğan, patates, elma, muz, şeftali neyse bütün kabukları, kabuk olaylarını toplar bahçeme gömerim. Meyvelerimin, asmalarımın dibine aşağıda bahçem var. Burada toplarım el arabasının içine götürür gömerim. Yani anlayacağınız çay posamızı, yumurta kabuğumuzu Dedim ya, ben çöpe çöp atmam arkadaşlar. Kağıt kirbit atıklarını sobamızda, tandırımızda yakarız. Plastik olaylarında çuvallarım. Geri kalan aklınızdan ne geçiyorsa, ne geliyorsa onu da bahçeme gömerim. Yemek artıklarını, ekmek kırıntılarını onlar da tavuklarımız tüketir. Sağ olsunlar. Bizde çöp olmaz arkadaş. Ben çöpe çöp atmam. Atanı da bir şey diyemem. Ama hele hele şu yumurta kabuğu, çay posasını hiç kimsenin atmasını istemem. Bir kerdi yeri daha olsa, 10 metrekare bir bahçesi daha olsa çay posasını, yumurta kabuğunu çöpe atmalarını istemem. Arkadaşlar çay posası, yumurta kabuğu çok vitamin deposu, vitaminli bir şey. Ben bunu internetten öğrendim. İnternete bakarım ben. Yarayışlı şeylere öğrenirim. Atmam yani çöpe hiçbir şeyimi atmam. Sevgili arkadaşlarım. Buradan biraz daha katalım bakalım. Bak bunun içinde çöp var. Kül var. Toprak var. Çöplerimi hep değerlendiririm ben böyle. Hiçbir şeyimi israf etmem. Bunları poşetleyeceğim ya. Şu şeyleri alırım. Gerisini poşete doldururum. İçine bağ dikeceğim bunları. Bunun içine. Arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Sevgili sevenlerim. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Size daha iyi videolar, daha elverişli çekimler yapacağım. Artık bahar geldi, işlerimiz açıldı. Her gün bir şeylerimizi çekip atacak arkadaşlar. Buradan tüm sevenlerime, sevgili takipçilerime, tüm sevdiklerime, sevenlerime selam olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın.